Diyet ürünleri beslenmemizi planlarken en önemli dikkat edeceğimiz konu miktarları ve hangi öğün yerine hangi gıdaların geçeceğidir. Sabah kahvaltısı için alternatif beyaz ekmek yerine daha kalorisi düşürülmüş, e, kepekli olan ekmekleri, yani çok tahıllıları, tam buğdaylıları, çekirdekli olan esmerleri değil, biraz daha gramajı ve kepeği, kepek oranı düşürülmüş e, light ürünleri seçebiliriz. Süt ürünleri dediğimiz peynirimizi light seçebiliriz. Ara öğün için e, minik bir diyet bisküvi arası verebiliriz. Öğlen yemeğindeki sebze yemeğimize, et yemeğimizin yanına light yoğurdumuzu kullanabiliriz. Yine ikindi kahvaltısında da güzel bir bardak light sütümüze azıcık bir kahve ekleyerek yanında bir iki tane diyet bisküviyle bir keyif yapabiliriz. Gün içinde aslında her öğüne daha light alternatifler kullanabiliyoruz. Ama önemli olan bunlar light diye fazla miktarlarda yememek. Ya da bazen danışanlarımız diyor ki bu nasılsa light, ben normal yemeğimi yerim. Üstüne de bir paket diyet bisküvi yerim, bir kase diyet dondurma yerim. Hayır, tabii ki bu değil. Bizim istediğimiz daha light ve düşük kalorili olan alternatif sunabilmek. Küçük bir kalori kısıtlaması yaparak bu karı başka yerlerde değerlendirmek yemek olarak ya da o kalori farkından dolayı kilo kaybı seyrine yardımcı olmaktır. O yüzden light ürün ya da normal ürün tüketirken mutlaka yemek miktarlarına, porsiyonlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ürünleri bir mucize olarak görüp kalorisiz, nasılsa hiç beni kilolandırmaz, hatta zayıflatır gibi düşünüp fazla miktarlarda tüketmiyoruz.